Ya Şubat ayında kombi mi açılır yengecim? Açarız ya açmasına da. Daha Antalya'da denize giren Rus var. İsraftır yapmayın, biraz ibret alın gözünüzü seveyim ya. Allah Allah. Su mu donmuş ya? Yoksa faturayı mı ödemedim? Yo, 1,17 TL'nin hepsini bir çırpıda ödedim. Allah Allah. O ne lan? Bu ne biçim bir su ya? Su değil bu. Bu basbayağı.
Bu Sezai'nin ilk dengesizliği değil.
Bizim yokluğumuz buna bayağı bir koydu abi ya. Bence bizden ayrı kaldığı sürede bu bunalıma girdi ha. Garip garip tavırları var ya. Tanıyamıyorum herifi ya.
Dışlanmış hissetti kendini tabii ya. Onu sevmiyoruz zannetti. Ah işte hata bizde oğlum ya. Sevdiğimizi gösteremedik ona biz ya. Yoksa bunun mantıklı başka bir açıklaması olamaz yani. Sevdiğimizi gösteremedik.
He, şimdi anladım. Petrol lan bu. Hemen Metin'le Ali abime anlatmam lazım.
Cinnah anlatırsın. Ya arkadaş, insan 9 saat baygın kalır mı? Bir de midesi kıyılmasın diye buna serum bağladık.
Midesi kıyılmasın diye bağlamadık lan. Hiç dinlemiyorsunuz ha. Öyle mi dedim ben?
Sen sus doktor. Adam bayıldı ayılmıyor dedik, tokatlamaya başladın adamı. Tıbbın eli de bayağı ağırmış ha. Al al oldu çocuğun suratı bak.
Bayılma vakalarının yarısında hasta numara yapıyordur. Bilip bilmeden konuşma.
Doktor bey lütfen şiddet çözüm değil. Şansa bak ya, bize de doktorun şiddet uygulayanı denk geldi.
Hadi yürü be. Ya oğlum adamın kafasına odunla vurdun, yere A4 kağıtları döküldü. Utanmasan şişeyle vuracaksın, yere kum dökülecek. Şiddet senin müzakere yöntemin Sezai. Bunu kabul et.
Bayıltmak için abi. Öperek mi bayıltsaydım adamı? Aa, lan niye hiç aklıma gelmedi ya? Ben bunu öpsem bu kesin bayılırdı. Bu zamana kadar hiç şaşmadı ha.
Bana ne bakıyorsunuz lan? Tıbbi bir açıklama mı bekliyorsunuz?
Doktor, fareler birisinin kulağını ısırmadan önce burunlarından nefes verip uyuşturuyorlar ya. İşte bunun öpücüğü de aynı etkiyi yaratır.
Abicim, sizin biyolojiye iş teknik hocası mı giriyordu?
İşte bu güzel abicimi beğendim. Ya biz bunu nereden bulduk ya? Devlet hastanesinden doktor getirdim başımıza. Atara atar, gidere gider.
Beyler biriniz konuya gelsin. Öpsem ayılır mı? Denemekten ne çıkar? Öpüyorum ben.
Lan! Sakın! Ya arkadaş belki bırakıp gidersiniz diye bayılma taklidi yaptım. Serum bağladınız, altın bezlediniz, tokatladınız, alnıma çay kaşığıyla bastınız. Şimdi öpmeye kalkıyorsunuz ya. Öpünce de ayılmazsam yapacaklarınızdan tırstım, pes ediyorum.
Ben dedim numara yapıyor diye.
Bunun altını ne zaman bezlediniz be?
İkimiz için abi. Koy verseydi kendini sen mi uğraşacaktın ha?
Oğuzhan yavrum bak benim seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun sen. Sen ailemden biri gibisin ya.
Abi aileni evden kovdun, insanlar gelip bana yerleştiler. Beni Allah aşkına bir sevme be.
Lan fakir! Zenginin malı züğürdün çenesini yoradaki mal para değil, bir tehdit cümlesi o. Adam ol! Edebiyat dersimize iş teknik hocası giriyordu evet.
Doktor bey çok korkuyorum, yardım edin.
Kardeş, seninki psikolojik, benim branşım değil.
İki kelime yabancı. Yer ama yerli öyle değil ki. Yerli böyle değil mi?
Diyor ki, doktoru al dışarı çıkart diyor. Benim bu çocukla özel konuşmam lazım. Ha, 100-200 de cebine koy. Tüm gece diktik adamı burada. Ayıptır diyor.
Okumuş adamın hali başka oluyor ya. Oğuzhan bak bu senin musluktan akan çil çil altın, çil çil para. Zengin olacağız oğlum, zengin olacağız. Bir senin musluktan akıyor, bir de bizim dükkanda çıkıyor. Bak bundan kimsenin haberi olmaması lazım.
E mahalleli ya onlarda da varsa? Bak evi kirada olan var, haber edelim, satın alır belki de zengin olur.
Sana ne, bana ne lan? Babamızın oğlu mu oğlum onlar? Koy vergisisin. Onlar seni düşündü mü? He? Nasıl bu çocuk 100 liraya geçiniyor dedi mi? Ben şu muhasebeyi bu oğlana vereyim dedi mi bir tanesi? Ben demedim mesela.
Metin'le Ali abi dediler.
Arı satıyor onlar. Onların ikisi sayılmaz. Oğlum bak gizlice satacağız petrolü. Çok zengin olacağız. Gideceğiz lan bu mahalleden. Çoluğumuz çocuğumuz buradan mı büyüsün lan?
E biz burada büyüdük abi, ne var yani?
Lan oğlum lan 100 liraya geçinen adamsın. Çocuğun da senin gibi düşkün mü olsun ha? Benim gibi tamire gelen arabaların içerisinde girip fotoğraf mı çektirsin lan? El alemin arabasında mı karısıyla kapışsın? Kafayı kullan azıcık. Düşün.
O zaman bana biraz süre ver abi. Düşünmem lazım. Şunları da bir çöz.
Bunu da alayım mı? Hepsini içecek mi?
Yok doydum, al onu abi.
Düşündün mü? Karar verdin mi?
Ne kararı ya? Ha sen şey diyorsun, ben onu hiç düşünemedim ki. Senin karınla çocuğu bu evden nasıl gönderirim? Bütün kafam orada benim. Süre lazım bana, süre.
Ulan Oğuzhan şu senin fakir kafan zenginliği hiç almıyor ya. Hayalini bile kuramıyorsun oğlum sen. Akşam ben sana zenginliğin fragmanını göstereyim, o zaman ver kararını. Olur.
İn in in. Oksijen bitti, in.
Ne oksijeni? Hava bitti içeride, hava. Hayvan gibi çekiyorsunuz nefesi içinize. Az az çekin.
Çektikten sonra da bırakın lan. Yutmayın hemen.
3, 2, 1.
Çekilin. Çekilin. Ben artık dayanamayacağım. Dayanamayacağım artık.
Abi yapma etme, çoluğunu çocuğunu düşün abi.
Üzgünüm. Üzgünüm.
Yapma.
Taksi.
Bak bu işin şakası yok, yapma. Gidiyor lan herif. Abi. Vallahi gitti. Gitti.
Taksi beni işinden attı arkadaşlar. Organ naklini kabul etmeyen bünye gibi fırlattı attı beni. Babasının tayini çıkmış bebeler gibi attılar beni. Sırf kıllıyım diye üçlü.
Tamam ulan uzatma. Duracağın yeri bil yeter. Geç. Burası da bayağı sıcakmış.
Ya üşüdün mü? Bak kaynama noktası. Foşur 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 foşur. Yandan ısıtmalı koltuklarım var benim. Camlı soba.
Kızlar orada sıkıştıysanız gelin böyle Oğuzhan Bey'in kucağına, biraz da burada sıkışın.
Yok yok, böyle iyi, öyle iyi.
Metrobüs kiralayacaktım. Sonuçta o daha uzun. Ama işte bizim halk cahil, koşar arkasından binmeye kalkar diye bunu getirdim.
Hiç. Hangi birini ezeceksin Allah aşkına ya? <laughs>
Ya Sezai abi Allah aşkına senin bu tesisatçı kostümün ne iş? Gözlemeci teyzeyi sormuyorum bile.
Göreceksin Oğuzhan, göreceksin yavrum. Bu kıyafetin bir kadına ne kadar yakıştığına inanamazsın Oğuzhan. Zenginlik böyle bir şey.
Galiba gözleme yaparken kötü yola düştüm. Nasıl oldu hiç anlamadım. Lütfen viral mi çekiyorsunuz pis cenabetler?
Seçimini yap Oğuzhan. İçeride misin, dışarıda mı? Ortak. Gel, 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 gel.
Sezai abi, sen hangi ara kızların arasına oturdun?
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.